Merhabalar arkadaşlar. Bugün size az önce göstermiş olduğum kod dizisinin tasarım ekranını ve çalıştırma ekranını göstereceğim. Tasarım ekranımız bu şekilde. Label'larımız, text box'larımız, combo box'larımız, butonlarımız falan var. Şimdi çalıştıralım isterseniz. Evet, çalıştırdık. Ee, buraya bir I D yazmamız gerekiyor. Örneğin on birinci kişi olarak on birinci I D yazalım. İsim, soyisim, kendi adımı yazayım. Telefon numarası, rastgele bir telefon numarası yazalım. Şu şekilde. Burada işlemi seçmemizi istiyor. İşlemimiz ne olsun? Örneğin saç, sakal kesimi olsun. Burada tarih seçelim. yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç Salı olsun. Ve saat seçmemiz gerekiyor. Saati de on dört olarak seçelim. Bu şekilde kendimizi kaydediyoruz. Dilersek bunu güncellemek için burayı seçip e, buradan sakal kesimi yerine saç kesimi yapıp güncelle diyebiliriz. Saatimizi on dört yerine on dört otuz yapıp güncelle diyebiliriz. Dilersek de buradaki kayıt verilerini değiştirerek örneğin e, şu şekilde iki farklı bir şey yaparaktan tarihimizi de değiştirelim. Yeni bir kayıt ekleyebiliriz. Ve istersek de kaydı seçip kaydı bu şekilde sil diyebiliriz. Çalıştırma ekranımız bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.